Şimdi ekmek makinesinde ekmek yapımı. Yani makinesi olmayanlar için de daha önümüzdeki günlerde onlar için de e, fırında pişirecekleri ekmek tariflerini vereceğim. Şimdi ölçümüz bizim üç bardak un, normal un, yarım bardak aynı bardakla kepek unu. Sonra ben e, kendimiz yiyeceğimiz için evde besin değeri olsun, doruk var. Kendimiz için yaptığımız için süt olayını bir bardak süt koyuyorum. Siz bunu suyla da yapabilirsiniz. Bir bardak, yarım bardak. Neredeydi bizim ölçüsü? Her makinenin kendi içinde çıkan ölçüleri var. Şimdi toz şeker iki büyük ölçeğiyle, ben bir buradan çekime bakayım. Heh. Hep beraber. Sonra küçük tarafından iki şeker koydum. Küçük tarafından iki ölçü tuz. Büyük kısmından iki ölçü zeytinyağı. Şimdi biz cevizli ekmeği seviyoruz. Sade de yapabilirsiniz. Yarım paket kuru maya. Bir paket fazla geliyor. Yarım paket kuru mayayı. Bunu tereyağında koyup yapabiliyorsunuz. Böyle önce makineye yardımcı olmak açısından Ben tahta bir kaşık yardımıyla makineyi çalıştırmadan alt üst ediyorum koyduğum malzemeleri. Sonra makinemi ayarlıyorum. Çalıştırıyorum. Makinemizin bir e, uzun ekmek pişirme programı var. Eğer programlarsanız üç saat, işte bundan sonra benim işim bitiyor. üç saatte bu ekmeğim kabaracak, yoğrulacak, kabarılacak, pişirecek, önümüze hazır gelecek. Akşamdan program yapıp sabah kalktığınızda evde mis gibi ekmek kokusuyla uyanabilirsiniz. İçine ben bir kase dolusu ceviz koyacağım. Eğer geceden hazırlıyorsanız bunu ben e, bu aşamada koyuyorum. Değilse belirli bir e, sinyal sesi var. O zaman koyacaksınız ama ben pratik böyle yapıyorum. Çok da güzel oluyor. İri dövülmüş cevizimi koydum. Ve bizim işimiz bitti.